Sanatçı Alişan'ın dört haftadır yoğun bakımda tedavi gören kardeşi Selçuk Tektaş hayatını kaybetti. Son dakika haberine göre, koronavirüse yakalanan ve tedavi gördüğü özel bir hastanede yoğun bakımda entübe edilen Selçuk Tektaş bu gece hayatını kaybetti. Üzücü haberi şovmen Mehmet Ali Erbil sosyal medya hesabından duyurdu. Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş bugün son yolculuğuna uğurlanacak. Cenazenin detaylarını Alişan, Instagram sayfasında paylaştı. Canımın yarısını, kardeşimi, her şeyimi Hakk'a uğurladık. Bugün öğle namazına müteakip Teşvikiye Camii'nden kaldırılacaktır. Alişan'ın yakın dostu Demet Akalın, üzüntüsünü Instagram sayfasında paylaştığı mesajla dile getirdi. Çok inanmıştık. Dönecektin geri. Rabbim ailene sabır versin. Gitti koca yürekli çocuk paylaşımını yaptı.